Wilson kuzeni bale dansı yapıyor. Arkadaşlar bu silahını denedim. Felç oldu. Polis bey. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un kuzeni balerini olacak arkadaşlar ve balerine bütün silahları ve kapanları deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hatta ben de ona eşlik etmek için onun gibi giyinmeye çalıştım. Oyunu da bitireceğiz bu arada ve sizin verdiğiniz görevleri de bir sonraki Dark Riddle videomda yapmayı düşünüyorum. Dark Riddle yeni güncellemesi oynuyoruz. Siz bir daha geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, bugün Wilson'un balerin kuzeninin üzerinde bütün ama bütün silahları deneyeceğiz şu anda. Hemen hatta birinci silahla, silahtan başlamak istiyorum. Silah ve kapanları bu arada, sadece silahları değil. Evet, oyundaki bütün kapanları ve silahları görmüş olacaksınız. Arkadaşlar Wilson kuzeni bale dansı yapıyor. İlk önce dart silahından başlıyorum arkadaşlar. Yani buna oyuncak silah diyorlar artık. Oyuncak silah yani dart silahından başlıyorum vurmaya. Ve vurdum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Wilson'un balerin kuzeninin üzerinde ilk önce dart silahını denedik. Dart silahıyla vurdum. Dart silahını aradan çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dart silahıyla vurunca böyle bayılıyor ve sersemliyor ayakta. Şimdi diğer silahımızı deneyelim. Bakalım diğer silahımız neymiş? Bu silah arkadaşlar. Bu silah, hemen bunu şarj etmek istiyorum. Aa, şarj edeceğim. Aynen. Şu anda şarj ediyorum. Şarj etti arkadaşlar. Bu silahını denedim. <gasps> Arkadaşlar bu silahını denedim. Şimdi Wilson'un balerin kuzeninin üzerinde bu silahını denedik ve gördüğünüz gibi dondu şu anda. Evet, gerçekten çok korkunç bir durumda ve vahim durumda. Evet, acımaya başladım ona. Evet. <laughs> Evet, şu anda diğer bir silah almaya gidiyoruz. Bu e, silahımızda şey olacak. E, o son silahımız. Ama onu almak için biraz uğraşacağız gibi olacak yani. Evet, sarı anahtar gerekiyor. Sarı kilitli kapı içinde turuncu anahtar gerekiyor. Turuncu kilitli kapı içinde beyaz anahtar mı gerekiyordu? What? Unuttum ya. Ya beyaz anahtarı almadan ben direkt şurayı açacağım. Kilitli midir? Evet, kilitliymiş. Çünkü açmamıştım. Şimdi şuradan bir girelim camdan. Artık alıştım. Sarı anahtarı aldım ve bir tane de pil alalım ya. İyi olur, aynen pil aldım bir tane de. Burada on altı tane pil vardı. Ne oldu benim on altı pilime yani şu anda. Gerçekten. <laughs> Ay denen bir şey var be, bu ne? Hayır, gidemeyeceğiz. Gidemeyeceğiz ya. Yok ya, gideriz.
Evet, geldik. Şimdi şöyle ilk önce çekmeceden başlayalım. Çekmecede silahımız var gördüğünüz gibi. Hatta sarı anahtarla burayı da açmak istiyorum ya, uğraşmıyorum iki saat git gel git gel. Gördüğünüz gibi burayı da açtık. Şu kapıyı tekrardan kapatabiliyoruz ama açık kalsın bence. Hayır! Nereden geliyor? Oho! Arkadaşlar! Şuna bakın. Merhaba. Evet, şu anda şarj ettim silahımızı ve aşağı inmesini bekliyorum hızla. Bir tane camı kıracağım. Çok aşırı yavaş iniyor ya. Ciddiyim, aşırı yavaş iniyor. Ve kırdım. Heh. Heh, böyle işte hızlı hareketi. Biz ona balerin kuzeninin üzerinde son silahımızı deniyoruz ve hazırsanız Wilson'un balerin kuzeni felç oldu. Gördüğünüz gibi kalp krizi geçiriyor şu anda. Hemen polis bey, polis bey. Arkadaşlar gerçekten şu anda kalp krizi geçirdi. Gördüğünüz gibi kalp krizi geçirmeseydi eğer şu anda bizi kovalıyor olurdu. Polis bey bir bakar mısınız? Bakar mısınız? Polis bey! Arkadaşlar maalesef ki polis bize cevap vermedi. Aa, polis de kalp krizi geçiriyor şu anda. İnanmıyorum. Bu mahalledeki herkes kalp krizi geçiriyor. Nedenini anlamadım. O pil yok diyor. Bir tane pil almakta bir zarar yoktur herhalde. <laughs> Pil, pil. Ha, kırk, kırk şey mi? Hayır, yakalandık maalesef ki. Gerçekten çok üzgünüm. Arkadaşlar evet kurtuldu. İşte kurtuldu. Wilson balerin kuzeni kurtar, kurtulmayı başardı. En sonunda kurtuldu gördüğünüz gibi. Hoppala, geçtim ben buradan geçtim. <laughs> Evet, son silahımızı da denedik. Hatta bir kez daha denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi on saniyeliğine felç oldu. Az önce de kalp krizi geçirmişti biliyorsunuz. Ve ben onunla artık sıra kapanlara geldi. Kapanları da deneyeceğim onun üzerinde. Bakalım başarabilecek miyiz? O kapanları denemek biraz zor işte ama şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın şimdi gelmesi aşırı uzun sürüyor. O yüzden bunu buraya yani yürürken aşırı yavaş yürüyor. Onu araya koyalım. Ha bir de ee, şuraya da buraya da bunu koyalım. Yo yo, ben de değil. Benim üzerimde değil lütfen. Bir de üst üstlük merdivene de şunu koyalım. Çok iyi değil mi yalnız şu anda? Evet, bu arada ee, şey bütün silahları da denediğimize göre bu arada hala aynen aynen kafasına elma falan atmayı deneyeceğim. Ama elmamızı kaybettik şu anda, çok üzgünüm ama o öldü. <laughs> Hayır. Boşa mermi harcadım ya, Allah kahretmesin.
Mermi, mermi kalmadı ki. Fırlatmak için yapışkan dart lazım diyor. Hayır. Aldım. Aldım. Yo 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 aşağı düşemem. Yo oraya da düşemem. Hayır. Ne yapıyor? Arkadaşlar Wilson kuzeni bale dansı yapıyor gördüğünüz gibi. Hmm, sen görürsün şimdi. Bu silahla sana ateş edeceğim. Devam edeceğim ateş etmeye. Görürsün sen. Ya ne kadar sinir bozucu bir adam ya bu. Kadın oldu tabii artık balerin olduğuna göre. Balerin adamlar olur mu ki? Olabilir. Belki olabilir. Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi balerin Wilson dondurdum. Balerin Wilson donmuş hali gerçekten çok güzel oluyor. Bakar mısınız ya? Ben çok seviyorum balerin Wilson donmuş halini, tabii ki normal halini sevmiyorum dermişim. <laughs> Aynen arkadaşlar. Şimdi e, içeri girecek büyük ihtimalle ve biz de hemen bunu şey yapalım, değerlendirelim. Vay, kaç! Kaç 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 kaç. Evet durdu orada. Ay. Sesli olun. Hayır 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 hayır. Burada durdu şu anda. Ya donduracaktım onu. Bize pil gerekiyor şu anda ama onun gitmesini bekleyeceğim. Hayır yo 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 ben burada değilim ya. Allah Allah. Ne oldu, sersemledi beş saniyene, yazık. Kapanlarımı da boş harcayamazsın, tamam mı? Allah, kendi tuzağıma kendim düştüm, tövbe tövbe. Diğer tuzağı da hiç kullanamamıştım hem. İyi de ben kurtuldum ki. Bir dakika bir dakika ben kurtuldum şu anda, bir saniye. Baga girdi ya. Heh. Artık bug'dan kurtuldu. Buradan bir an önce çıkmak istiyorum, imdat. Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Bu arada fark ettiyseniz o balerin, ben de ona uyum sağlamak için balerin gibi giyindim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Wilson balerin kuzenin üzerinde silahları da deniyoruz. Gördüğünüz gibi silaha yakalandı şu anda. Kapanıma yakalandı yani. <laughs> Şu kontrol, e, kontrolü azaltacağız aynen. Yok, kürsörü azaltacağız biraz. Azaltmak istiyorum. Kürsör şey arkadaşlar normalde şu yuvarlak var ya ortadaki. Böyle bayağı belirgin oluyor ama böyle yapınca da düşmüyor yani. Sıfır yapacağım o yüzden. Niye böyle oldu bilmiyorum ama Baka girdi. Allah! Arkadaşlar bayağı bir elmamı harcıyorum ben bu adam yüzünden ya. Artık bu videoda kadın olduğu için bu kadının yüzünden ben bir sürü altınımı harcıyorum. Altın elmamı harcıyorum. Ayıp denen bir şey var yani. Şimdi şş, ses yavaşça gireceğiz. Buradan anahtarı alacağız. Burayı açacağız. Böylece rahat girip çıkacağız. Ah, sinirimi bozuyorlar benim ya. Bunu da artık e, sandığıma koyacağım. Evet, sandığıma koyacağım. Sandığımda artık bu var. Sandığıma neden koyamıyorum? Bir sürü de yer, yeri varmış bunun. Bu bayağı varmış ya. Evet, şimdi. Peki. İşte ben bunu o zaman buraya koyayım. Hiç gerek yok ya. Tamam, hiç gerek yok. Ay giymek dedim yanlışlıkla. Allah Allah. Bana bak polis. Hey sen. Hey sen. Sen kimsin? Şu anda sen kimsin yani? Polislik de yapmıyorsun ki ya. Polissin diyeceğim. Yani dilim almıyor. Ama polis değilsin çünkü. Polislik yapmıyorsun. O yüzden polis sayılmazsın. Evet. Şu anda elma buldum burada ve ona elma atacağım. Gerçekten çok ilginç. Elma attım ona. Evet, bayıldı. Hı, kaç. Ee, ya da kaçma kaçma. Nereye nereye kaçacağım ben? İmdat. Acaba bu kapanları senin üzerinde de mi denesek? Ne dersin? Hı? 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 Benim sinirimi bozmayın ya. Benim sinirimi bozmayın. Burada bir tane pil var. Bunu almayı isterdim ama şu anda gerçekten alamıyorum. Gerçekten. Şimdi üst kata çıkacağım. Benim buz kapanım nerede? Buz kapanım nerede? Bir dakika, şu anda buz kapanı bulmam lazım. Yok. Ay korktum ya. Yemin ederim çok korktum. Aa. Ya biraz sonra geldi, artık kaçabilirim de. Kaç kaç. Kur demiyorum zaten. Kapanı kur demiyorum. Kaç. Tek kelimeyle kaç. Anladın mı? Evet, şu anda buraya çıkıyorum. Ondan sonra şuradan duvara yaslanın iyice. Ve sürekli zıplama tuşuna basın. Olmadı. Bir daha deneyelim. Orada bale yapıyordu balerin. Wilson'un balerin kuzeni. Arkadaşlar ben Wilson'un balerin kuzeniyle balerin Wilson'un kuzenini çok karıştırıyorum ya. Wilson'un balerin olmasını isteyenler var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Wilson balerin olsun mu? Yorumlara yazın Wilson balerin olmasını istiyorsanız eğer Wilson balerin olacak.
Olsun mu arkadaşlar? Wilson balerin olsun mu? Wilson'un kuzeni değil. Wilson balerin olsun mu? Yani bu oyun değil. Wilson balerin olsun mu arkadaşlar Hello Neighbor'da? Yorumlara yazın lütfen. Bence olsun. Sizce? <laughs> Şimdi şöyle ay kaçabilirsek eğer. Burada iki tane pil olacaktı. Ha, bu pilleri aldım. Silahımı şarj ediyorum. Hemen şu odaya gireceğiz ama uh-oh. Şöyle hemen şuradan girmemiz lazım ilk öncelikle. Sonra şu kilidi açacağız. Hayır! Ay şaka yapıyorsun ya. Ya ya bir çekil be, başka pilim yok, anlamıyorsun ya. Ya öf ya. Onun yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Hem pilim de bitti. Silahın mermisi de bitti. Oyun da bitmek üzere. Ay sinirim bozuldu. Ben bu oyunu bitirmeden içim rahat etmeyecek ya. Ay yine dondu ya. Şimdi başka nerede pil olabilir? Başka... Ben gidip kırk elmaya pil alayım bari, ne yapayım? Yani yazık bana. <laughs> Şimdi şöyle alışveriş merkezine gidiyorum. Seni kaç kere dondurdum, beni yakalamayacak mısın? Tutuklamayacak mısın? Başka polisler çağırmayacak mısın? Allah aşkına burası nasıl mahalle? Aa merhaba. <laughs> Ben buraya pil almaya gelmiştim. Pil. Normal Allah'ını seversen bir tane pil bile aslında kırk lira. Evet çok pahalı değil mi? Şimdi hmm. Sen git bakayım oradan. Böyle şuna bakın, şuna bakın Allah aşkına ya. Balerin gibi orijinal balerinler senden daha iyi oluyor. Ama sanırım o da bale eğitimi görmüş. Bale eğitimi görmüş adam. Aa! <laughs> Gerçekten adamlar hangi şey cesaretle balerine, bale eğitimine katılır ki? Katılmazdır bence yani, katılmıyorlar değil mi? Değil mi yani? Pek düşünmüyorum katılacaklarını ama. <laughs> Arkadaşlar şu anda tek kelimeyle kapıyı açmamız gerekiyor. Şimdi şurayı hemen açtım ve burada şifre var. Bu şifreyi alıyorum. yirmi iki on altı. Ya ben niye bugün bu herkes korkutmak istiyor arkadaşlar? yirmi iki on altı.
Şimdi burayı açtım ve artık gidiyoruz. Bodrum katına geçtim. Şimdi arkadaşlar şu silahı elime alıyorum ama bir de pil gerekiyor. Aa, orada vardı diye hatırlıyorum ya. Aynen orada vardı. Şimdi beyaz kartı alıyorum buradan. Sonra şurayı bir açalım. Açık kürsörü biraz şey yapacağım ya. yüzde yirmi beş tamam. Evet, kırk yedi altmış yedi şifremiz bu. Yalnız unutmadan kırmızı kart da alalım. kırk yedi altmış yedi değil mi? Evet arkadaşlar şimdi bakıyoruz kırk yedi altmış yedi şifremiz. Yazalım kırk yedi altmış yedi tamam. Açıyoruz ve burada hemen buz tuzağını görüyoruz Wilson kuzeninin. Hmm, ya. Şimdi burayı açıyoruz. Bunu atalım. Bu silahı alalım. Ay ben bunu giyiniyorum, o çıkartmak diyor ya. Şimdi şöyle... Ya çok sinirim bozuldu şu an. Gerçekten ya. Ha, elektrik alanını kapattım, yanlış yere ateş ettim zannettim, yandı. Korktum, tık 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 tık. Korktum valla. Şimdi Laxi'nin anahtarını alalım, vanayı alalım. Burayı sakın kapatmayalım. Eh. Eh, dikkat, kaçtık. <laughs> Aradan kaçtık. Eh. <laughs> Şimdi hemen bu kollardan birini çekiyorum. Çektim. Burası açılmış olması lazım hemen. Vanayı taktım. Laxi'nin anahtarını şey yapayım ben de. Tamam tamam istemiyoruz. İstemez, istemez. Hadi. Şimdi Laxi'nin anahtarını şey yapayım, aktif edeyim. Aynen aktif edildi şu anda. Evet, buranın da suyu boşalmıştır diye umuyorum. Ama boşalmamış. Şimdi buradan vanayı takalım bu arada buraya da. Buradan kırmızı kartı alalım. Laxi'nin anahtarını da alalım. Bunu elimizde tutalım. Hatta kırmızı kartı elimizde tutalım. Evet. Şey, bilgisayara takılan fla- flash bellekler oluyor ya. Hani onlara benzemiyor mu yalnız? Dark Riddle yüklenmiyor. Dark Riddle'ı bilgisayardan oynamayı deniyordum. Ama yani hiç yok yani bilgisayarda. Size göstermeye çalışmıştım ama yok. Maalesef ki. Evet ve arkadaşlar oyunu bitirdik. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.